Bugün on dört Mart Tıp Bayramı. Tüm meslektaşlarımızın ve hekimlerin Tıp Bayramı'nı Osmaniye Tabip Odası Yönetim Kurulu olarak tekrar kutluyoruz. Bugün burada on dört Mart Bayramı gününde Genel Sağlık İş Sendikası'nın değerli Osmaniye temsilcisi arkadaşlarla beraber başka bir sağlık sistemi ve hekimlik ortamı mümkündür diyoruz. Ülkemizin sağlık yükünü ekip arkadaşlarımızla birlikte taşıyan bütün hekimleri kamuda, özelde, ameliyathanelerde, polikliniklerde, A S M'lerde, laboratuvarlarda gece gündüz demeden ihtiyacı olan tüm insanlara şifa dağıtan meslektaşlarımızın, hepimizin on dört Mart iki bin yirmi beş Tıp Bayramımız kutlu olsun. Emeğin ve fedakarlığın değerinin bilinmediği, bencilliğin, çıkarcılığın, paranın kutsandığı, adaletsizliğin ve eşitsizliğin hakim kılındığı bir dünya ve ülke ortamında ayrım yapmadan ihtiyaç duyana sağlık hizmeti sunmakta olan hekimlerin günü bugün. on dört Mart hekimlerin gündem olduğu, sesinin daha fazla duyulduğu, kamuoyunda mesleğimize saygının ve minnettarlığın yansıtıldığı, aynı zamanda hekimlerin topluma karşı sorumluluğunun ve iyi hekimlik değerlerinin hatırlatıldığı gün. on dört Mart'ın tarihsel kökeni, tıp bayramını mesleğimiz için takvimden seçilmiş gün olmasının ötesine taşır. Çok daha anlamlı kılar. on dört Mart Tıp Bayramı modern anlamda ilk tıp fakültesinin Tıphane-i Amire ve Cerrahhane-i Amire'nin on dört Mart bin sekiz yüz yirmi yedi'de kurulmuş olmasından kökenini alır. Ve on dört Mart bin dokuz yüz on dokuz'da tıbbiyeliler ne yapabilir sorusunun da sorulduğu bir buluşmayı işgalcilerin baskısına rağmen gerçekleştirenin bu sembolik adımıyla da özdeşleşmiştir. on dört Mart'ın bu tarihselliğinden ve insanların ruhuna, bedenine temas edebilme ayrıcalığına sahip olan hekimliğin sorgulayıcı, biat etmeye ve bağımsızlıkçı yönünden güç alarak sorunlarımızı gidermek üzere önerilerimizi, taleplerimizi ve demokratik tepkimizi iki bin yirmi beş yılında da göstermeye devam edeceğiz. Bu kararlılıkla kamuoyuna ve sağlık otoritesine sesimizi duyuracağımız kutlama, tören, eylem ve etkinliklerle dolu on dört Mart Tıp ve Sağlık Haftası geleneğini sürdürüyoruz. on dört Mart'lar hekimlik ortamının güncel ihtiyaçlarına göre şekillenir. iki bin yirmi beş yılının on dört Mart Tıp Bayramı ve Sağlık Haftası'nda bizde başka bir sağlık sisteminin mümkün olduğunu, sağlık emekçilerinin mesleki özelliğe sahip özneler olarak demokratik katılımcı tarzda örgütlenmelerine dayanan kamusal bir anlayışla koruyucu sağlığı esas Alan, şiddetsiz bir sağlık ortamı için mücadele etmeye, nitelikli tıp ve uzmanlık eğitimini, gün içinde dinlenebilme hakkı ve ortamını, angaryaya dönüşmeyen nöbetleri, vergide adaletin sağlanmasını, güvenceli ve emekliye yansıyan temel ücret talebini ısrarla dillendirmeye devam edeceğiz. Herkese sağlık ve güvenlik edecek yaklaşımını esas al. Herkese eşit, parasız, toplumsal yararı önceleyen sağlık hizmetini savunan örgütlü emek, sağlıklı toplum perspektifini yıllardır sürdüren biz hekimler on dört Mart iki bin yirmi beş günü hekimliğin iki bin yirmi beş Tıp Bayramı bildirgesinde demokrasinin, adaletin, laikliğin ve barışın egemen olduğu bir ülke ve iyi bir hekimlik değerleriyle mesleğimizi yaşayabileceğimiz başka bir sağlık ortamının mümkün olduğunu ilan ediyoruz. Yıllara dayanan birikimimiz, özgüvenimiz ve iyi hekimlik değerlerinden aldığımız güçle akıl ve bilimsel yöntemlerden şaşmadan halkın sağlığı, hekimlerin ve tüm sağlık emekçilerinin hakları için